İngiltere ile imza atıldı. Eurofighter Typhoon Türkiye yolunda. Peki Türkiye'nin Eurofighter Typhoon sürecinde neler yaşanmıştı? Türkiye F-35 programından çıkarılmasının ardından hava gücünü dengelemek için alternatiflere yönelmişti. İngiliz Birleşik Arap Emirlikleri Systems, Almanya, İspanya, Fransa ortak yapımı, Airbus ve İtalyan Leonardo tarafından üretilen Eurofighter Typhoon'la ilgili görüşmeler başladı. Türkiye 2023'te 40 adet Eurofighter Typhoon talep etti. Ancak satış için bu üretici 4 ülkenin kolektif onayına ihtiyaç vardı ve en büyük engel Almanya'ydı. Berlin'in tutumu Alman Başbakan Friedrich Merz ile değişti. Düğüm Almanya'nın onay vermesiyle çözüldü. İDEF 2025'in ilk gününde Erdoğan İngiltere Başbakanı Keir Starmer ile telefonda görüştü. Saatler sonra ise iki ülke savunma bakanları tam kapsamlı mutabakat zaptına imzaları attı. Avrupa'nın ortak üretimi olan Eurofighter Typhoon, 4,5 nesil çok rollü savaş uçağı sınıfında. Hem hava hava hem de hava yer görevlerinde üstün performansa sahip olan bu uçak, birçok NATO ülkesinin de tercihi. Eurofighter, Kaan tam kapasiteye ulaşana kadar Türkiye'nin sahadaki etkinliğini ve caydırıcılığını güçlendirecek, Türkiye hava savunma mimarisini güçlendirecek. Eurofighter Typhoon saatte 2450 km hıza ulaşarak dünyanın en hızlı 4,5 nesil savaş uçaklarından biri olduğunu kanıtlamış bir uçak. Çift motorlu yapısı ve kanat delta tasarımı ile öne çıkan Eurofighter, her bir 90 kilometrelik itiş gücü sağlayan 2 adet Eurojet EJ 200 turbofan motora sahip. Süpersonik uçuşlarda Super Cruise yeteneği olan Eurofighter modern savaş alanında üstünlük sağlamak için gelişmiş sensör ve aviyonik sistemlerle donatılmıştır.